Çocuklar, e, ben gidiyorum, dışarıdaki masayla ilgilenin, olur mu? Hadi.
Halacığım, bir şey mi oldu?
Yok, yok bir şey. Hadi görüşürüz sonra.
Tamam, görüşürüz.
Hadi.
Hoşça kalın.
Hoşça kal, görüşürüz.
Ne işin var burada Gülriz?
Neden benden kaçıyorsun Emin?
Daha fazla kırmamak ve kırılmamak için.
Peki bu çözüm mü? Hayır, ne zamana kadar kaçacaksın böyle?
Sonuma kadar. Ben içimdeki senden bile yıllarca kaçtım. Bir gün bitip tükenene kadar da kaçmaya devam edeceğim Gülriz. Yoksa bu içimdeki öfke ikimizi de yakıp yıkacak.
Yaksın. Olsun, ben razıyım. Bu şekilde yok sayılmaktansa yakılıp yıkılmaya razıyım ben Emin.
Ne istiyorsun benden Gülriz?
Dün o söylediğin şey...
Çocuğumuza nasıl kıydın ben?
Evet. Onu abin söyledi dedim.
Gazetelerde nişanlanacağını okuyunca son bir kez gelip göreyim istedim. Evinize geldim. Keşke gelmeseydim. O herifle nişanlanabilmek için çocuğumuzu aldırdığını anlattı abin. Gülriz, ben daha bir çocuğum olduğunu bile bilmiyordum. Ah Gülriz. Belki öğrenmem zannettin. Belki bilmezsem canım yanmaz zannettin. Çok canım yandı. Çok canım yandı be Gülriz. Seni her nefes alışımda kalbime battın. İçimden, ruhumdan, terimden, nefesimden atmak için çok çabaladım seni. Çok çabaladım.
Haklısın. Haklısın.
Ama keşke, keşke son bir kez gelseydi. Gülriz, ben senin elini bırakmam deseydi.
Sen benim baba olma hakkımı elimden aldın Gülriz. Elini bırakmak mı? Ben senin elini bırakmadım. Sen beni ittin Gülriz. Sen beni hayatından bir uçuruma iter gibi ittin. Ben düştüğüm yerde kıvranırken senin nişanlınla gazetelerde boy gösterdiğini okudum.
Mecburdum. Abim yüzünden mecburdum. Peki sen? Keşke gelseydin be Emin. Keşke gelseydin. Keşke Gülriz. Ben senden vazgeçmem deseydin.
Affedersin. Benim bir gururum var. Daha fazla kırıp incitmene izin veremezdim.
Gülriz! Mantıcının çocuklarının bu evde ne işi vardı? Ateş!
Bağırma abi. Evde kimse yok.
Oraya mı gittiler yoksa?
Merak etme, dönecekler. Ama bu sefer sen zorladığın için olmayacak bu.
Ne sayıklıyorsun sen? Bir şey mi içtin yoksa?
Benim hayatımı mahvettin. Ama Ateş'inkini mahvetmene izin vermeyeceğim.
Ben senin hayatını kurtardım. Aile şerefimizi korudum.
Tabii. Nasıl? Hı? Yalan söyleyerek mi?
Ne yalan?
Nişanlanmak için çocuk aldırdığım yalanı.
Evet. Ben...
Sen, sen beni istemediğim bir evlilik yapmaya zorladın. Sen sırf kendi çıkarların, menfaatlerin için kullandın beni. Üstüne de bu çocuk aldırdığım yalanını söyledin.
Sen... Sen bunları nereden öğrendin?
Ya gerçekten konumuz bu mu abi? Ha? Yoksa senin bu yalanı söyleyip söylemediğin mi? Gerçekten yaptın mı bunu?
Ben ne yaptımsa ailemiz...
Tabii. Ben de öyle tahmin etmiştim zaten. Seni tebrik ediyorum Asaf Avcı. Yeni bir düşman daha kazandın. Üstelik seni herkesten çok daha iyi tanıyan biri. Seninle nasıl savaşacağını çok daha iyi bilen biri.
Ya gerçek aşksan?